Bunu iyi öğren. Varsa cevabın gel, her zaman her zeminde seninle konuşmaya, tartışmaya hazırım. Halil'ciğim kusura bakma, 7 yıldan beri ilk defa içimi döküyorum.
Çok güzel.
Bunu senin programında döktüğüm için de özür dilerim. Ya şimdi öyle şeylerle karşılaşıyoruz toplumda. Adam şunu görüyor, ya ben kitapçı falan değilim. Benim işim piyasada kitap satmak değil. Ben gözlere bakarım, ben duygulara bakarım. Eğer gönlünü koyuyorsan helal hoş olsun, bedava veririm. Ayrı bir konu. Sen çıkacaksın, bu ülkenin nimetlerinden faydalanacaksın. Ondan sonra Atatürk, Cumhuriyet, Seyit Said, ondan sonra efendim siyasi ön yargılı diyeceksin. Canın cehenneme ya. Neyse, bu kadar ön sözden, konuşmadan sonra değerli kardeşim Halil Bey'e ben söz vermek istiyorum ama bu kirli siyasi, çoraklaşmış siyasi ortamdan gelin değerli hemşehrilerim, gönlümüzü biraz şu kirli ortamdan çıkaralım, çorak ortamdan çıkaralım. Biraz şöyle bugün şiirdir, hikayedir, romandır, buna benzer şeylere girelim. Biraz gönlümüzü ferah tutalım. Yeterince sinirleneceğimiz, üzüleceğimiz şeyler var. Ama ne olursa olsun kalp kırmayalım, birbirimizi rencide etmeyelim, kırmayalım, dökmeyelim. Çünkü ülkemiz bir tane yedeği yok. Evet, Sayın Halil Kanargı, hoş geldin değerli arkadaşım. Böyle bir sert girişten sonra birazcık sert oldu bana göre ama bilerek yaptım ve bunun da arkasındayım söylediklerimin.
Evet.
Hiç kıvırmayı sevmem hayatta. Söylüyorsam söylemişimdir. Bedeli neyse de öderim. Siz gerçekten kendi alanınızda çok güzel çalışmalar yapan, şiir, hikaye ve roman konularında çok güzel çalışmalar yapan bir arkadaşımızsınız. Kısmet olmadı bugüne kadar, 200 senedir hep gündemimizdeydiniz. Sizinle program yapmaya arzu ettik ama kısmet olmadı.
Evet.
Bugün kısmet oldu, davetimize icabet ettiniz, teşekkür ediyorum. İstersen güzel bir şiirle başlayalım. Hadi güzel bir şiir okuyalım. Bütün şiirlerin güzel de hele en çok sevdiğin bir şiirden başlayalım. Sonra hikaye ve romanları gireceğiz. Senin en az 10 tane kitabın var biliyorum. Ülke çapında çok güzel çalışmaların var. Yurt dışı fuarlara katılıyorsun. Ama seni Aydınlı tanımıyor.
Evet.
Biraz da Aydınlı seni tanısın. Hadi gel bir şiirle. Önce bir kendini tanıt, ondan sonra bir şiirle istersen.
Şiirle var.
Buyur canım.
Peki. Şimdi aslında biraz önce söylediklerini benim eklemem lazım bir yazar olarak.
Buyurun, buyurun, buyurun kardeşim.
Çünkü beni de çok rahatsız eden olgular var.
Buyurun.
Kendimi tanıtmadan önce, birincisi önce vatan ilkesi. Bunu çok iyi kullanmak lazım. Şimdi günümüzde vatan kavramını çok ciddi oranda kaybettik. Çünkü vatan kavramını bir arada tutan millet kavramıdır. Vatan kavramını tutan. Millet kavramını kaybettirdiler. Efendim neymiş? Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Bundan rahatsızlık duymak akıllara, izana sığmaz. Ben bunu hiçbir zaman kabul edemiyorum. İncelediğim zaman şöyle baktığımda ya Türklük şuuruyla Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bulunan herkes Türktür. Anayasa madde 66 hala değişmedi, geçerli. Buna hala buna ne demek efendim işte varlığımız Türk varlığına armağan olsun ne demekmiş? Türklük tanımı bir millet tanımıdır.
Ümit ediyorum bu yanlışlardan yavaş yavaş geri dönülecek. Bugün güzel de bir haberdi yanılmıyorsam. Andı Danıştay iptal etmiş ve geriye dönmüş.
İptal etti, evet. Okullarımızda okutulacak, evet.
Evet. Şimdi demokrasiden bahsettiniz. Benim asıl söylemem gereken, şimdi biz yazar olarak bizim kendimize olan sorumluluğumuz olduğu gibi topluma karşı olan sorumluluğumuz da var. Sultalı demokrasi bizim demokrasimiz. Biraz önce dedim lider sultası dedik ya. İşte istediğiniz kişiler, bugün Almanya'ya gittiniz, 96. sıradaki, pardon Belçika'ydı galiba, Danimarka, 96.
Danimarka.
sıradaki kişi tercihli oyla seçiliyor. Biz de koyuyoruz tak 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 tak. Evet, araştırmasını ben de çok yaptım. İnsanlara sordum, bana sayar mısınız şu partinin milletvekillerini? Birinciyi sayıyor, ikinci. Tanıyor musunuz? Vallahi ben görmedim. Nasıl oy verdin? Liderimiz. Lideri seviyoruz biz. Tamam, güzel, sevelim, onda bir sıkıntı yok ama demokrasilerin temel kuralı başımızın üstüne çıkaracağımız insanları iyi tanımamızı emreder. Eğer demokratik bir ortamda yaşamak istiyor ve arzuluyorsak. Ha, demokrasiyi araç olarak gören zihniyete amaç ve zihniyetin amacına hizmet ediyorsak amenna. Gün gelir, taşlar kırılır, kol kırılır, yen içinde kalır, gider bu iş. Biraz önce dediniz ki ön sözden rahatsızlık duymuşlar. Ben size orada bir tanecik daha ekleme yapacağım. Acaba milletimizin kaç tanesi biliyor Amerika Birleşik Devletleri'nin Lozan Antlaşması'nı tanımadığı? Ben bunu yazdım. Yıllar evvel yazdım. Amerika Birleşik Devletleri Lozan Antlaşması'nı tanımıyor. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarını tanımıyor. Bir sürü harita çıkardılar bundan 7-8 sene önce. İşte albayın birisi çıkarmış, Kürdistan koymuş, Ermenistan koymuş, Kilikya'ya kadar, Mersin'e kadar. Bu ne diye millet feveran edip ayağa kalkıyor. Hayır, kalkmayınız efendim. Amerikalı'nın gönlü öyle istiyor. Truman başbakanken meclislerinde yapılan konuşma, senatoda yapılan konuşmada elini koyuyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerine. Şurası için dünyada 20 eyaletimizden vazgeçebiliriz diyen Amerikalı bir senatördür. Bunları araştırsınlar. Şimdi tabii biz tarihi marihi de kaldırdık, bir kenara koyduk. Ben demokrasi için Mustafa Kemal Atatürk ki onun için onun kadar olamasak bile ona yakışan kadar olmalıyız sözünü yazdım yıllar evvel. İki tane cümlesini okuyacağım.
Buyurun, buyurun.
Ondan sonra kendimi tanıtacağım.
Tabii.
Biz Türkler ruhen demokrat doğmuş bir milletiz. Bakın cümlenin güzelliğine. Ruhen demokrat doğmuş bir milletiz. Ve milli egemenlik öyle bir nurdur ki, milli egemenlik. Onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, mahvolur. Milletlerin esirliği üzerine kurulmuş müesseseler her tarafta yıkılmaya mahkumdurlar. Ha, o zaman biz eğer demokrasiyi istiyorsak sulta değil de tercihimizi kullanacak hali aramamız gerekir. Bu da milletimizin genel kültürünü ve seviyesini arttırmakla ne istediğiyle ve yöneticilerini iyi tanımasıyla geçer. Evet, ben Halil Kanargı, 1960 yılı İzmir ili Kınık ilçesi Dündarlı Köyü doğumluyum. İşte ilkokulu kendi köyümde, ortaokulu Kınık'ta, Kınık Şehit Cafer Atilla Ortaokulu'nda. Lise eğitimimi de İzmir'de tamamladım, İzmir Buca Lisesi'nde.
Oradan sonra işte askerlik, ihtilalde askerdim ben de. Ne acıdır, biraz önce Ergenekon Balyoz'dan bahsettiniz. İhtilalde askerdim, o günleri biliyorum çok iyi. Oradan sonra geldim 86'da da devlet memuru olarak Aydın'a atandım Kadastro Müdürlüğü'ne. 14 yıl kadastroda çalıştım, 14 yıl Sağlık Müdürlüğü'nde Sivil Savunma Şube Müdürü olarak çalıştım. Ve emekli olduk, ayrıldık. Şimdi yazım işine devam ediyoruz.
Nereden aklına geldi bu? Yani devlet <laughs> memuriyetinden roman, hikaye ve çok da güzel romanlarım var. Ben özellikle Kurtlar Vadisi'nin bir başka versiyonu olarak görüyorum senin yazdıklarını ve hoşuma gidiyor. Çok sevdim. Nereden aklına geldi bu yazmak?
Şimdi,
Biraz da Türklerin özünde vardır bu hani kahramanlıklar falan, değil mi?
evet.
Tabii değerli hemşehrilerim telefonla katılabilirler.
Şimdi
Telefon numarasını yazsın arkadaşlarımız. Eğer bize sorunuz varsa Halil Bey'e, bana lütfen hadi Hodri Meydan herkes sorusunu sorsun, konuşalım burada. Evet.
sorabilirler tabii ki.
Evet.
Şimdi yazma sanatı kişisel bir sanattır. Herkes bir şeyler yazar, anlamlı anlamsız. Herkesin yazdığı bir şeyler var. Ama bunu sürdürülebilir yazım alışkanlığı haline getirmek çok uzun zaman dilimi alıyor. Ben kendimi bildim bileme okuma hastalığı olan biriyim. Çok uzun yolculuklar yaptığım zaman seyahatlerim oldu çok sık zamanında. Hep onlarda yanımda mutlaka bir valiz dolusu kitap olmuştur. Bunları üst üste getirince bir başlangıç yaptık. Araştırmalarla başladım. Araştırmalardan sonra bir eğitim verirken,
Bir dakika sonra reklama gireceğim. Cümlenizi toparlayalım.
tamam hemen tamamlıyorum.
<clears throat> Tabii, tabii.
Ondan sonra şiirle başlayacağız. Unutmadım, şiir istemiştiniz. Çin'e Sağlık Meslek Lisesi o zaman bize bağlı. 99 yılında bir eğitim veriyorum ve savaşları anlattım. İşte savaş budur, şudur. Savaşlar istihbaratçılarla kazanır. Bana bir Türk casusunun adını söyler misiniz çocuklar dedim. Bir tanesi heyecanla elini kaldırdı, kulakları çınlasın artık. Hangi çocuksa. Hocam buyur evladım dedim. Dedi James Bond.
<laughs>
Başımdan aşağı kaynar su döküldü. Yani ben bir Türk casusu ki istiyordum yani.
Evet.
O zamana kadar da benim gözümden kaçan bir şey. Bir Ahmet Esat Tomruk, İngiliz Kemal desin.
Evet.
Bir tane onu söylesin. Ya da Kuşçubaşı Eşref desin.
Aa, Kuşçubaşı Şerif'in harap mabetleri vardır Beyrut.
Ama bunların yerine müthiş.
Evet, evet.
Bunları desin. Aa, çocukcağız kalktı James Bond dedi. O gece sabaha kadar uyumadım. Akreple dans ondan sonra çıktı, anlatacağım ikinci bölümde.
Peki, Akrep'le dansa bırakalım.
Şiirle başlayarak. Evet.
Peki.
Aa.
Değerli izleyenlerimiz, programın birinci bölümünde genelde ben konuştum ama 3-5 dakikada Halil Bey konuştu, kendisini tanıttı. Artık ikinci ve üçüncü bölümde şiir, hikaye, roman ama ne kadar enteresan değil mi? Bana bir tane Türk casusu göster diyorlar, James Bond diyor.
Evet. Çok iyi.
Evet, Mahmut Esat Bozkurtlu, Kuşçubaşı Eşref'i ve diğerlerini unut.
Hiçbirisini anmıyor. Evet.
Evet, bunları öğreneceğiz inşallah. Dünde kaldı ama bize yarınlar bizim için çok önemli. Bir reklam veriyoruz.